Kayan yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kankalar kendi destemizde şöyle bir beş bin kupaya merhaba diyeceğiz arkadaşlar. Hiç kazanmadan galibiyet hedefliyoruz tabii ki de. Ve sonra kardeşlerim gördüğünüz klan sandığımızı açacağız arkadaşlar. Efsanevi tahmin ederseniz çok sevinirim, yorumlarda belirtirseniz. Şu ana kadar kimse ne efsanevi çıktığını bilemediği için tahminlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Klanda emeği geçen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar. Biz kendi destemizde şöyle bir beş bin kupaya selamın aleyküm diyelim kankalar. Bu arada üç yüz abone olduk arkadaşlar. üç yüz iki aboneyiz hatta. Umarım dört yüz abone oluruz, yani üç yüzü deviririz arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum ve kendi destemizde şöyle bir beş bin kupa yapalım ve klan sandığımızı açalım arkadaşlar. Maviye geldi. Maviye kankama döşeneceğiz buralar. Ani atakları seviyorsunuz. Ani atak yapalım kanka. En sevdiğimiz. Çünkü biz destemizin gücünü biliyoruz arkadaşlar. Çatır çatır döşeneceğiz. İzleyin. İzleyin kanka. Çatır çatır. Şöyle çok güzel. Sağlam döşendik kankalar. Çünkü ben destemi ezbere biliyorum. Benim oyundaki ilk destem bu yani. Ezbere bildiğim için sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum arkadaşlar. Bombacıyı serbest bırakacağız. İyi geldin kanka. Biraz fazla iksir harcatırsın bana da. Çok da bir hasar veremezsin ama fazla iksir. Of, çok iyi yere attık ya. Harbiden çok iyi yere denk geldi. Gel buraya. Gel buraya, gel gel. Tamam. Rakibimiz de bayağı bir iksir harcadığı için arkadaşlar sorun yok. Oduncu reisi gör kanka. Hem atak yapalım hem savunma yapalım. Güzel. İksirin kaldı mı reis? İksirin kalmadı değil mi? Abi o nasıl iğrenç bir deste ya. O nasıl iğrenç bir deste ya. Ama sorun yok. No problem, no problem reis. Gel buraya. Gel buraya gel. Valkyrie gör. Tamam. Tamam. Güzel, Mega Reis vuramayacak arkadaşlar. Bayağı bir iksir harcadı reis. Aşırı barzocu. Hasar almamak için elektroyu da atacağız. Güzel. Bu desteği de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kupa kasıyor iseniz eğer. Destem sağlamdır yani. Megacıya, Pekkacıya iyi savunma ve iş yapar yani. Şöyle bir küçük bombacı reisi görelim önce. Küçük bombacı gör kanka. Teşekkürler. Ben atak yapmadıkça bu adam bana döşenecek arkadaşlar. O yüzden biz bir binici hata yapmamız lazım. Güzel bir biniciyi. Tamam. Gel buraya cehennem. Gel gel. Gel. Ne var burada bak gel. Sağ kuleyi aldık arkadaşlar. yüzde doksan dokuz bakalım. Aa, bir tane daha vursa aldıydık. Soldan bir oduncu reis. Mega at oraya. Sol tarafa mega at kanka. Sol tam eritirdim de neyse. Güzel güzel güzel. Güzel. Sağlıklı hamleler.
Megan at. At Megan oğlum. At Megan'ı. Atmıyor. Aferin oyuncu. Ben şu sol kuleyi de alayım da. Sen oyna oraları, tamam mı? Sol kuleyi de alayım. Attık oraya bir çarpma. Master bir çarpma. Tamam. Sol kulesini aldık arkadaşlar. Aşırı rahat bir şekilde. Şöyle sol tarafı da savunalım hem. Sağ kuleyi sanki bir alev topuna paket ederiz gibi geliyor. Bakalım. Evet, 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 evet. Şöyle iki kartını birden eritelim kankamın. Çok güzel. Basit oyun, kolay galibiyet. Kankalar, klan sandığını açacağım için oradaki efsane benim için çok önemli. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Lütfen bu videonun altına değişik ve güzel tavsiye destelerinizi yazın. Çünkü yarından itibaren tavsiye destelerle devam edeceğiz. En son tavsiye desteği altıyı çekmiştik. Aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. dört bin dokuz yüz doksan altı mı? dört bin dokuz yüz doksan kupadayız kanka. beş bin kupaya merhaba diyeceğiz. Grand Gr ne lan o isim? Grank Novak. Fenerbahçe'de Filip Novak var kanka. Gel bakalım. Hızlı oynuyor. Büyük ihtimal Pekka destesi olabilir derken minyonları attı. Benim tavsiye destelerde sunduğum desteğiyle mi oynuyor bu ya? Dev destesi mi acaba? Olabilir arkadaşlar. Biz bir yoklayalım kanka. Şöyle tamam, bedavadan bir büyülü okçu. Güzel. Güzel. Tamam, desteği çözdük. Tamam, mini Pekka'cıymış reis. Sorun mu? Değil kanka. Pekka'yı şövalye. Haydut'u oduncu. Master defans sıfır hasar bro. İşte bu oyunu bu yüzden seviyorum. Oduncunun bir tane vurduğunu, evet bir tane vurdu kankam. Tamam. Güzel bir çarpma ve şövalyeye vuracak kankalar. bin sekiz yüze kadar mı? bin dokuz yüze kadar indirdi arkadaşlar. Desteği kullanabilirsiniz arkadaşlar ve tavsiye desteğinizi yazın. Abone olup da like atarsanız Clash Royale bitmesin için çok sevinirim kankalar. Arkadan bir cadı gönderelim. Nova'nın destesini çözemedim ya. Ee, golemci misin? Yoksa ya bir kartı daha var ama Pekka olabilir ya. Büyük ihtimal Pekka. Cello artı Pekka yap kanka. At Pekka yönüne. Oğlum mini Pekka değil. Normal Pekka'yı at ki bana hasar verebilirsin. Bu şekilde bana hasar veremezsin kanka. Oo bak şimdi var ya. Arkadaşlar sol kuleyi satacağız. Çünkü oraya atacak bir kartımız yok. Elektroyu bedavadan atmıştık. Tomrukla durduramaz bizi. Biz sağ kuleyi, o da bizim sol kulemizi alacak. yüzde doksan dokuz. Bakayım aldı. Biz iki kuleyi birden almaya gidelim kanka. Bırakırsan üç taşa giderim, oraya bir şey at. Oraya bir şey at. üç taş yiyeceksin. At oraya bir şey. Aferin sana. Bari video biraz uzun olsun ya. üç taş hemen çok basit olur. Tamam, elektroyu dengeli kullanacağız. Şöyle bir ikisini birden durduralım kanka. Tamam. Bedavadan bir sürü iksir. Güzel.
Şimdi sekiz iksirlik bir atak yapacağız arkadaşlar ve sol kuleyi almayı düşünüyoruz. Çünkü mini Pekka atacak oraya. Başka defansif bir kartı yok. Mini Pekka'yı atmadı. Kendi bilir. Güzel. Güzel güzel. Güzel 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 kankam. Gel buraya gel gel gel. Dur. Bravo lan Haydut. Aradan sıyrılıp vurdun ya lan. Aferin sana. Orada biz küçük enişteyi eritiriz kanka. Güzel bir alev topu. Oduncuyu savunmazsan üç taç yersin. Oduncuyu savun, üç taça gidiyorum ve üç taç selamın aleyküm kanka. Sırayla hep birer kulesini aldık arkadaşlar ve temiz bir üç taç. Temiz oyun. Teşekkürler kanka. Seviyorum böyle kibar oyuncuları arkadaşlar. Ve beş bin kupamı kanka. An itibariyle arkadaşlar beş bin kupaya selamun aleyküm dedik. Güzel. Bu arada yorumlarda gördüm sen botsun falan demişler. Ben botların böyle oynadığını görmedim. Bilmiyorum da. Kanka ben bot değilim ya. Bayağı bildiğin oynuyoruz. Bu desteğiyle ben beş bin yedi yüz kupaları falan da gördüm bu arada. Hani basit yorumlar atmayın kanka. Eleştirenin bile bir haddi vardır. Sağlam defans, sıfır hasar kanka. Seviyorum böyle oyunları ya. Defans sağlam olursa hücum o kadar güzel olur. Büyük ihtimal mega atacak sağ tarafa. Mega atarsa ben kulesini alırım diyecektim. Valkür attı, daha mantıklı bir hareket yaptı ama iksiri kalmadı arkadaşlar. Deste nasıl kanka? Deste bana aittir. Valkür, Valkür buraya doğru gelirsen. Çete sen de Valkür'ü görürsen kanka diyecektim. Görmedim kanka. Bir tanesi tamam güzel. Başka bir şey atmaya gerek yok. Biz gidelim sağ kuleyi alalım kanka. Oo, seyircilerimiz gelmiş. Güzel. Cadı onu görene kadar biz sağ kuleyi hallederiz. Selamun aleyküm A B S. A B S mi? O nasıl isim la? Tamam güzel. Bu adamın atak kartı ne diye çok merak ediyorum kanka. Ortadan bir golem bıraksana. Bombacı vursun kanka. Çünkü biz iki kuleyi de alev topu artı rokete alabiliriz. Şu an sadece alev topuna, roket değil pardon, alev topu artı çarpmaya alabiliriz kankalar. Barzocuymuş, korkmaya gerek yok. Endişeye mal yok kanka. Her türlü savunuruz. Çarpma martma, alev topu bas. Her türlü savunurum kanka. Sen hayırdır ya. Şöyle bir dört iksirle kule alalım kanka. At, var mı mega? Yok. Tamamdır. İşte bu. Bir dakikanın altına düşmeden kule aldığımız için mutluyuz kanka. Gayet de rahat savunuyoruz. beş bin kupa basit yani bu desteği arkadaşlar. Desteği kullanın çok rahat. beş bin beş bin beş yüz kupalara gelirsiniz kanka bu desteğiyle. Ama tavsiye desteğinizi bekliyorum. Ben tavsiye desteğiyle oynamayı ve kupa kasanlara farklı desteler sunmayı seviyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam tavsiye desteğinizi yazmanız kanka. Sağ tarafa bir çete atar mısın? Sağ tarafa çeteni at. At çeteni. Çete at sağ tarafa. Sağ tarafa çete at. Oğlum sağ tarafa çete at diyorum. Sen ne yapıyorsun? Al. Al hadi al kule al. Ah oklarını at. Kıyamam. Kıyamam sana. Sen kule mi alacaksın? Ah.
Sen kule mi alacaksın? A B S. Dostum biz de oynuyoruz ya. Şöyle sekiz iksirlik bir atak yapacağım. Atmama gerek yok ama atmayayım ya da alev topunu. Oraya çünkü çete atacak. Tamam. Alev topunu da atsaydım da daha fazla hasar verebilirdik ama. Rahat oyun, rahat galibiyet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir alev topu atalım, şekil olsun. on beş saniye kala iki kulemi de alamaz zaten diye düşünüyorum tabii ki. Evet, maçı sattığını görebilirsiniz arkadaşlar. Kendi destemizde çatır çatır oynuyoruz. Allah'ım bir kule hadi, bir kule al lan. Sevin lan, hadi lan, hadi. Ah kıyamam ya, yazık. Eyvah diyeyim. Arkadaşlar üç savaş attık. beş bin kupaya gelemiyorsun diyenlere de buradan selam olsun kanka. Biz beş bin kupaya muhabbet ederek geliriz kanka. Kendimizi kasmayız yani. Gördüğün gibi beş bin kırk sekiz kupa. Arkadaşlar gayet güzel bir kupaya çıktık. Tavsiye ederseniz bekliyorum ve klanımız birinci olmuş. Escobar Mevlüt klanımızın adı arkadaşlar. Gelmek isterseniz açıklamalarda bırakırım. Ne veriyorsun abime? bin sekiz yüz doksan altın. Ateş ruhları. Şok birliği. Evet geliyor. Ver oğlum bir mega. Ver oğlum bir mega. Ver oğlum bir mega. Kıvılcım mı? Allah'ım kıvılcım ver. Klanda kıvılcım isteyen varsa arkadaşlar atarım. Kıvılcım kullanmıyorum. Allahu Ekber iki abone. Allahu Ekber klana katılmış. Güzel. Kahraman İslam. Arkadaşlar hoş geldiniz klana. Yeni kankalarımız gelmiş. Şuradan ne istiyorlarsa verelim arkadaşlar. Ne isterseniz vermeye hazırız kankalar. Şöyle çatır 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 çatır. Başka bir şey isteyen var mı? Başka bir şey isteyen yok galiba arkadaşlar. Kim çevirmişmiş? Allahu Ekber çevirmişmiş. Vay kankam benim. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Kankalarım. Lütfen tavsiye ederseniz yazın. Bugün beş bin kırk sekiz kupaya geldik ve bir klan sandığı açtık. Sizin desteğinizle de artık beş bin yüz beş bin iki yüz kupalara oynarız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın kardeşlerim. Biz bir aileyiz. üç yüz iki abone için çok çok teşekkür ederim. bin abone olunca çekilişlerimiz olacaktır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.